Avrupa Birliği, A B, trafik güvenliğini artırmak amacıyla önemli bir adım atarak yeni bir düzenlemeyi onayladı. A B ülkelerindeki sürücüler, bir ülkede ciddi trafik ihlali yaparlarsa, artık diğer üye ülkelerde de araç kullanamayacak. Brüksel'de toplanan A B Ulaştırma Bakanları, tasarıyı büyük çoğunlukla onayladı. Yeni düzenleme, aşırı hız, alkol ya da uyuşturucu etkisi altında araç kullanma ve ölümlü kazalara sebep olma gibi ciddi ihlalleri kapsıyor. Bu tür ihlallerin ardından sürücüler, ehliyetlerini tüm A B ülkelerinde kaybedecek. Ayrıca, şehir içinde hız sınırını otuz kilometre saat, şehir dışında ise elli kilometre saat aşan sürücüler de bu düzenlemeye tabi olacak. Almanya Ulaştırma Bakanı Volker Wissing, yeni düzenlemeyi memnuniyetle karşıladı. Wissing, bir kişi A B üyesi bir ülkede ciddi bir trafik ihlali nedeniyle ehliyetini kaybettiyse, bu kişi diğer ülkelerde de araç kullanamamalı. Bu, özellikle transit bir ülke olan Almanya için çok önemli dedi. Şu ana kadar, sürücüler ehliyetlerini yalnızca ihlali işledikleri ülkede kaybetmekteydi. Ancak yeni düzenleme ile üye ülkeler, trafik ihlalleriyle ilgili bilgileri birbirleriyle paylaşacak. Böylece, bir ülkede yapılan ihlal, sürücünün kendi ülkesindeki ehliyetine de mal olabilecek. A B Komisyonu, bu düzenlemeyle Avrupa yollarının daha güvenli hale geleceğini öngörüyor. Tasarının Avrupa Parlamentosu tarafından da onaylanması bekleniyor. Parlamento, Şubat ayında bu düzenlemeyi prensipte desteklendiğini açıklamıştı. Ayrıca, A B genelindeki ehliyet kurallarının reform edilmesi de gündemde. Bu düzenlemeyle, Avrupa genelindeki trafik güvenliği artırılacak ve sürücüler daha dikkatli olmaya teşvik edilecek.